Seyitonbaşı, Çanakkale Savaşları'nda deniz savaşları sırasında Seddülbahir açıklarında bulunan düşman gemileri Seddülbahir Tepesi'ni sürekli bombardıman altına almışlardı.
Yakınlaştır.
Türk mukavemeti gittikçe azalıyordu. Kendilerini Allah'ın koruyuculuğuna bırakan Türk birlikleri şehitlik mertebesine ulaşmayı arzu edercesine kaçmak yerine son gayretleriyle mücadele ediyorlardı. Bu sırada bir İngiliz gemisinden atılan büyük bir bomba Morda Koyu sırtlarındaki bir topçu birliğimizi toptan imha etti. İçlerinden yalnızca Seyit Ali Çavuş kurtulmuştu. Çavuş etrafındaki manzara karşısında duyduğu ızdırap ile dünyada eşine az rastlanacak bir olay gerçekleştirdi. Duyduğu acı ile normalde 3 kişinin zor taşıdığı 215 kiloluk bombayı yerinden tek başına kaldırdı. Taşıdı, topun namlusuna sürdü ve ateşledi. Bu mermi gideceği yeri de biliyordu. Queen Elizabeth gemisinin bacasından içeri girdi ve gemi ortadan ikiye ayrılarak battı. Burada 215 kiloluk bir mermiyi kaldırarak olağanüstülük gösteren Seyit Ali Onbaşı ile ilgili menkıbeyi Mehmet İsa Genişcan eserinde şöyle anlatıyor. Ne hikmetse bataryada tek top ayakta kalabilmiş fakat onun da vinci kırılmış olduğundan mermileri namluya sürülemiyordu. Yüzbaşı Hilmi Bey etrafından birilerinden yardım alabilmek düşüncesiyle bataryadan uzaklaştığı sırada Niğdeli Ali ile Koca Seyit ümitsiz ve perişan ne yapacaklarını düşünüyorlardı. Ulu ve yüce Allah'tan başka hiçbir güç ve kuvvet yoktur duası Seyit'in ağzından nur tanesi gibi dökülmeye başladı. Seyit Ali bu duayı defalarca okudu. Bu yakarış şüphesiz hiç kimseninkine benzemiyordu. Aşk ile kendinden geçmesi ve 215 kiloluk top mermisini kucaklayıp omzuna alması bir oldu. Demir basamakları tam 3 kez inip çıktı. Yanında bulunan Niğdeli Ali, Seyit'in göğüs ve omuz kemiklerinin çatırtısını duyuyor, hayret ve dehşet içinde kalıyordu. Topun namlusuna sürülen 3. mermi, savaşın kaderini böylece değiştiren olayı meydana getirmiş ve İngilizlere ait zırhlı bu merminin isabetiyle korkunç yara almıştır. Aynı gün geç saatlerde Çanakkale Boğazı Müstahkem Mevki Kumandanı Cevat Paşa ödül olarak Seyit'e 10